A Spor'dan dinleyicilerimize ve izleyicilerimize Türkiye Futbol Federasyonu Riva tesislerinden merhaba diyelim. Ziraat Türkiye Kupası son on altı turu kura çekimine hepiniz hoş geldiniz. Burada kulüp temsilcileri de bizlerle birlikte son on altı turu için kura çekimini gerçekleştireceğiz. Hemen e, bugün burada bizde kimler e, birlikte olacak bu kura çekiminde kendilerini takdim etmek istiyorum. Türkiye Futbol Federasyonu Başkan Vekili Ali Düşmez yine her zaman olduğu gibi e, bizlerle birlikte, kendisine hoş geldin diyelim. İsmail Erdem bizlerle birlikte Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi. Özcan Şepik Bey yine Türkiye Futbol Federasyonu Genel Sekreter Yardımcısı burada kura çekiminde bizlerle birlikte olacak ve her zaman olduğu gibi kura çekiminde bizi tüm detaylarla ilgili bilgilendirecek Maç Planlama Müdürü Besim Yalçın yine burada kura çekiminde bizlerle. Çok e, zor bir hafta geçirdik aslında. Kötü bir haftaydı bizler için, çok büyük bir kayıp verdik. E, aslında böyle biraz buruk içimiz tüm hafta boyunca e, maalesef acımız devam ediyor. Ahmet Çalık'ı kaybettik, Konyasporlu futbolcu, futbolcumuz diyelim. E, bir kez daha ben de Allah rahmet eylesin demek istiyorum. Hepimizin başı sağ olsun, ailesine, sevenlerine başsağlığı dileyelim. Ee, onu hiçbir zaman unutmayacağız. Ee, hemen kura çekimine başlamadan önce Türkiye Futbol Federasyonu Başkan Vekili Sayın Ali Düşmez'i buraya kürsüye davet etmek istiyorum konuşmalarını yapmak üzere.
Saygıdeğer kulüp başkanlarımız, kulüplerimizin değerli temsilcileri, ekranları başında bu yayını izleyen spor severler, futbol severler, ben de hepinize hayırlı sabahlar diyerek sözlerime başlamak isterim. Tabii e, Ahmet Çalık kardeşimizin vefatı e, tüm ülkemizi yasa boğdu. Spor camiamızı ama tüm ülkemizi yasa boğdu. Tüm milli takımların tüm yaş kategorilerinde milli formayı üstünde taşımış olan bu yüzü güzel, kalbi güzel, benim de tanıma fırsatı sporculuğunda e, tanıma fırsatı bulduğum bu kardeşime Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum. Spor camiasının, Konya spor camiasının, ailesinin, sevenlerinin başı sağ olsun diyorum. Mekanı cennet olsun.
Son on altı turunda yine beraberiz. Ee, yüz otuz iki takımla başladığımız e, bu turnuva son on altı takıma kadar geldi. on yedi maçımız kaldı. Ee, on yedi maçtan sonra şampiyonumuzu, kupanın sahibini belirleyeceğiz. Bugüne kadar daha evvelki konuşmalarımda da ifade ettim. Türkiye Kupası kazanan e, değişik on beş tane takım var. Şu anda son on altı turunda da altı takım bu kupayı kazanmış. Yani on takım bu kupayı kazanmamış. Tabii futbol bu. Biz güzel oyunda zaman zaman değişiklikleri de spor severler olarak arzuluyoruz. Yani bir yeni takımında bu kupayı kazanma şansı var. Ben tabii Türkiye Futbol Federasyonu Başkanımız Sayın Nihat Özdemir ve yönetim kurulu arkadaşlarımın da hem selamlarını hem başarı dileklerini de özellikle siz değerli futbol severlerle, spor severlerle bölüşmek isterim. Ee, önümüzdeki sene e, Spor Toto birinci Liginde de V A R uygulaması biliyorsunuz başlayacak. Bu etaptan sonra Türkiye Kupası'nda da V A R'ın bir e, denemesi başlayacak. Onu da e, bilgilerinize aktarmak isterim. Tabii ikinci devre başladı. İkinci ve üçüncü ligde bu hafta başlayacak. İkinci devre her zaman çok daha yoğun geçer, daha iddialı geçer, daha stresli geçer. Hem takımlar için hem spor kamuoyu için. Onun için hep beraber sağduyuya, fair play'e daha çok fazla ihtiyacımız var. Biz Futbol Federasyonu olarak, yönetimi olarak bütün kulüplere eşit mesafede olduğumuzu da özellikle e, değerli spor kamuoyu, futbol kamuoyuyla paylaşmak isteriz. Ee, Avrupa'ya bu tabii bu turnuvanın sonunda Avrupa'ya gitmenin bir yolu da olduğunu hepimiz biliyoruz. Spor Toto Süper Lig'den bir ve iki gidiyor.
Ligin üçüncü ve dördüncüsü Konferans Ligi'ne gidiyor. Avrupa Ligi'ne de bu turnuvanın şampiyonu gidiyor. Bu bakımdan fevkalade önemli bu turnuvanın şampiyonu olmak. Avrupa'ya gitmenin başka bir yolu. Onun için e, güzel maçlar seyrettik. Çok heyecanlı maçlar seyrettik. Zannediyorum on altı on yedi maç penaltılara gitti. Uzatmaya gitme oranında otuz bir otuz iki civarında, yüzde otuz iki civarında da uzatmaya gitti. Bu olayı, bu ligin, bu turnuvanın dinamikliğini gösteriyor ve heyecanını gösteriyor. Ben tabii o pencereden bakmak istiyorum ve bakıyorum. Ee, bunun dışında e, söyleyeceğim çok fazla bir şey yok. Ee, fair play çerçevesinde e, bu turnuvayı bitirmek istiyoruz. Bugüne kadar geldiği noktada. on dört tane Süper Toto Süper Lig takımımız var ama iki tane de bir alt kümemizden Spor Toto birinci Lig'den iki de takımımız var. O takımları da özellikle kutluyorum. Ee, Bandırma Spor, Royal Hastanesi Bandırma, Bandırma Spor ve Altaş Denizlispor. Yani e, bir üst kümeden Süper Lig'den iki takımı eleyerek buraya geldiler. Bu da bu ligin dinamikliğini, bu turnuvanın dinamikliğini ortaya koyuyor. O bakımdan da bu heyecana bizi ortak ettikleri için bu takımlara, katılan bütün takımlara teşekkür ediyoruz ama son on altıya kalan takımlara ayrıca bir teşekkürümüz var. Ee, ben güzel bir turnuvanın neticeleneceğini düşünüyorum. Güzel neticeleneceğini düşünüyorum. Hepinize sevgiler ve saygılar Türkiye Futbol Federasyonu adına sunarken kura çekiminin tüm takımınıza hayırlar getirmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.
Sayın Ali Düşmez'e çok teşekkür ediyoruz konuşmasından ötürü. E, çok güzel bir turu geride bıraktık gerçekten. Kalecilerin devleştiği, bazı oyuncuların bakın ben de burada varım dedikleri, e, bizleri heyecanlandıran sürprizlerle dolu güzel maçlar izledik. Diliyoruz ki e, bu son on altı turunda da yine öyle karşılaşmalar izleyelim. Kura çekimine başlamadan önce e, bir önceki turu o sürprizlerle dolu maçlardan golleri sizlere bir izletmek istiyoruz, hatırlatmak istiyoruz çok kısa. Sonrasında son on altı turu için kura çekimi başlayacak.
Daha fazlasını izledik ve izleyeceğiz diye öngörüyoruz bu yeni turda da. Şimdi kura çekimine başlamadan önce ben e, Türkiye Futbol Federasyonu Maç Planlama Müdürü Besim Yalçın'a bir söz vermek istiyorum. Kura çekimiyle ilgili farklı detaylar var tabii bu turda, onları bir anlatalım.
Çok teşekkür ediyorum. Değerli misafirler, son on altı turu kura çekimimize hepiniz hoş geldiniz. Turun isminden de anlaşılacağı üzere on altı takıma kadar düşmüş durumdayız. Bir önceki turdan müsabakalarını kazanan on altı takımın kupa statüsüne göre sekizi seri başı olacak ve diğer sekiz takımımız ile eşleşecek. Seri başı takımları öncelikle bu sezon daha üst ligde yer alan takımlar, daha sonra geçtiğimiz sezon daha üst ligde yer alan takımlar ve son olarak geçen sezon sonunda oluşan puan sıralamasına göre kulüplerimizin sıralanması neticesinde belirlemiş olduk ve yansıda gördüğünüz gibi sekiz takımımız seri başı olarak belirlendi. Son on altı turu müsabakaları sekiz, dokuz ve on Şubat tarihlerinde tek maç eleme usulüne göre oynanacak. Bu tura kadar bildiğiniz gibi seri başı takımların sahasında oynanıyordu müsabakalar. Ancak burada seri başı takımlar değil, e, ev sahibi takımları biz burada çekeceğiniz, sizin birazdan çekeceğiniz kurallarla belirlemiş olacağız. Statü gereğince bu turdan itibaren müsabakalarda V A R sistemi uygulanmaya, kullanılmaya başlayacak. Kura çekimimiz iki aşamalı olarak gerçekleştirilecek. Seri başı olan ve seri başı olmayan takımların yer aldığı kavanozlardan biz eşleşmeyi burada belirledikten sonra kulüp temsilcilerimiz buraya gelerek bu kavanozda yer alan numaraları çekecekler ve küçük numarayı çeken takım eşleşmede ev sahibi olarak belirlenmiş olacak. Şimdiden tüm takımlarımıza başarılar diliyorum.
O zaman başlayabiliriz. Biraz daha heyecanlı olacak. Hem eşleşmeler belli olacak hem ev sahipleri belli olacak. Başlayalım o zaman, buyurunuz.
Evet, buyurun başkanım.
Yani ben seri başı takımını çağırıyorum.
Siz seri başı takımlardan, İsmail Bey de seri başı olmayan takımlardan
İsmail Ben çekeyim.
açabilirsiniz. Birlikte alalım iki kulübü sonrasında.
Aytemiz Alanyaspor.
Aytemiz Alanyaspor'u temsilen Birsen Berke Çelebi geliyor. Şimdi rakibi kim öğrenelim.
Açalım başkanım onu.
Ne haber hayatım? İyi misin?
Hoş geldiniz.
Başkana selam söyle. Bütün başkanlara.
İsmail Bey onu da gösterelim isterseniz.
Onu da gösterelim.
Diğer kulübü de alıp birlikte alın isterseniz. Diğer kulüp de gelsin.
Adana Demirspor A Ş.
Adana Demirspor için de yönetim kurulu üyesi Aytekin Aktaş burada bizlerle. Bu eşleşme bir Akdeniz
Hoş geldiniz.
Murat Başkan'a
eşleşmesi.
Evet.
Bakalım kim ev sahibi?
selamı söyle. Evet. Şimdi siz birer tane buradan çekiyorsunuz.
Evet.
Şöyle kameraya doğru e, numaraları gösterirsek.
Kameraya doğru da tutuyoruz.
Çevirerek açalım.
Şuraya yana geçerek, yana geçerek öyle kameradan sistem böyle.
Aytemiz Alanyaspor bir numara. Adana Demirspor iki numara. Dolayısıyla Aytemiz Alanyaspor ev
İki numara.
Baş, başarılar.
sahibi oldu. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, ev sahibi ekip oldu Aytemiz Alanyaspor.
Bunu okuyoruz sonra.
Evet. Seri başı takımlardan.
VavaCars Fatih Karagümrük.
Yunus Yıldız geliyor VavaCars Fatih Karagümrük'ü temsilen.
İttifak Holding Konya Spor.
Konyaspor maalesef bugün aramızda yer alamadı. Malum.
Mazeretli, izinli.
Evet.
Onun onun yerine sen çek. Al.
Siz kendi yerinize çekin Yunus Bey.
Ben de
Konyaspor adına da siz çekin başkanım.
ben de dört Konya'ya. Tekrar başsağlığı diliyoruz bütün Konya şehrine.
VavaCars Fatih Karagümrük, İttifak Holding Konyaspor eşleşmesinde ev sahibi VavaCars Fatih Karagümrük oldu.
Ev sahibi olarak belirlendi. Evet. VavaCars Fatih Karagümrük oldu.
Gaziantep Futbol Kulübü A Ş.
Gaziantep Futbol Kulübü A Ş'yi temsilen Cevdet Akınal bizlerle birlikte.
Kasımpaşa A Ş.
Ve Kasımpaşa A Ş. Hoş geldiniz başkanım.
Başkanım hoş geldin.
Kasımpaşa ile eşleşti Gaziantep ve Kasımpaşa'yı temsilen aramızda Nurseli Yıldız var.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş geldiniz.
Buyurun.
Buyurun.
Senin.
Kameraya doğru numaraları gösterirsek.
Kameraya doğru gösteriyoruz.
Kasımpaşa A Ş beş numara. Şuraya gösterelim başkanım. Gaziantep Futbol Kulübü altı numara. Kasımpaşa A Ş ev sahibi oldu.
Evet, Kasımpaşa
Hayırlı uğurlu olsun.
Başarılar diliyoruz. Hayırlı olsun.
Gaziantep Futbol Kulübü'nü konuk edecek.
Hayırlı olsun başkanım.
Çekmeyelim. Fenerbahçe A Ş.
Evet, Fenerbahçe'yi temsilen Emir Hulusi Yolaç bizlerle.
Yapıtel Kayserispor. Yukatel Kayseri.
Yukatel Kayserispor içinde aramızda Semra Demirer var.
Hoş geldiniz.
Bakalım ev sahibi kim olacak?
Buyurun.
Fener. Fenerbahçe yedi numara. Yukatel Kayserispor sekiz numara. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, Fenerbahçe ev sahibi oldu.
Evet.
Fenerbahçe Yukatel Kayserispor eşleşmesinde.
Atakaş Hatayspor.
Atakaş Hatayspor'u temsilen Alperen Savaş aramızda.
Fraport Tav Antalya Spor.
Fraport Antalyaspor temsilen Burcu Mehtap Zaman bizlerle.
Buradan çekeceksiniz. Gelsin isterseniz temsilcimizle birlikte alalım. Hoş geldiniz.
Buyurun.
Yine bir Akdeniz eşleşmesi.
Evet.
on numara.
Kameraya doğru şey yapalım.
Atakaş Hatayspor dokuz numara.
dokuz.
Fraport Tav Antalyaspor on numara.
Evet, Atakaş Hatayspor ev sahibi oldu.
Hayırlı olsun.
Antalyaspor'u konuk edecek.
Demir Grup Sivas Spor.
Erdoğan Bozatlı bizlerle, Demir Grup Sivasspor'u temsilen.
Royal Hastanesi Bandırma Spor.
Royal Hastanesi Bandırma Spor'u temsilen
Hoş geldiniz başkanım.
Evet.
Onur Göçmez bizlerle birlikte.
Gel bakalım Onurcuğum.
Hoş geldiniz başkanım.
De kura çekimini sona erdirmiş olduk. Ev sahibi ekipleri de belirledik. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Merak ediyorum Ali Düşmez ne düşünüyor şu an eşleşmelerle ilgili?
Evet, e, konuşmamda söylediğim gibi bu heyecanlı güzel oyunu daha güzel maçlarla devam etmek istiyoruz. Ben tabii her zaman konuşmamda yaptığım, özellikle buraya bıraktım birkaç e, cümlemi de ifade etmek istiyorum. E, Türkiye'nin her tarafından bu buluşmayı bize gerçekleştiren Turkuaz Medya Grubu'na ve A Spor ailesine hem Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu adına hem de bir spor sever, futbol sever olarak şükranlarımızı sunuyoruz.
Açayım mı mikrofonlarınızı? Ses deneme bir iki üç beş.
Onun için e, özel bir teşekkürü ayrı parantez açarak yapmak istedim. Bir e, teşekkürümüzü de e, sponsorumuz kupaya ismini veren Ziraat Bankası'na, e, bütün e, ekibe, genel müdürleri başta olmak üzere, yönetim kurulları başta olmak üzere bu yaptıkları Türk futboluna katkı için de ayrıca şükranlarımı sunuyorum. Bir iki ufak da notum var. Ee, birincisi Ahmet Çalık kardeşimize ve tüm sporcu, spor yöneticisi ölmüşlere rahmet diledikten sonra bir şey hatırlatmak istiyorum. Bazı arkadaşlarımız arabaya bindiği anda arkada bile otursa kayışını takıyor. Ben e, tüm izleyicilerle, kamuoyuna onu bölüşmek istiyorum. E, kayışlarımızı takalım. İkinci e, bölüşmek istediğim, anlatmak istediğim de yeni varyant çabuk bulaşıyor. İnşallah sonuna geleceğiz. Ama maskeyi, mesafeyi ve hijyeni hiç unutmayalım. Çünkü geldiğimiz büyük bir mesafe var. Tüm ülke olarak ve spor ailesi olarak geri adım atma, atmak istemiyoruz. Bu vesileyle tüm toplumdan tabii aşıların da olmasını özellikle e, aşıların olmuş bir kişi olarak tavsiye, şiddetle tavsiye ediyorum ama öncelikle aşı olmak, ama yoksa aşı olduktan sonra da hijyen, mesafe ve maskemizi hiç bırakmamamız lazım. Çünkü bu maçları artık full, tıka basa sahaları doldurarak izlemek istiyoruz. Bir spor sever olarak, futbol sever olarak ifade etmek istiyorum. E, ben de e, tekrardan Türkiye Futbol Federasyonu e, Başkanım Nihat Özdemir ve yönetim kurulu arkadaşlarımın selamını bir kez daha iletiyorum. Ve en güzel maçları hep beraber, en heyecanlı maçları seyredelim diyorum. Teşekkür ederim sizlere de.
Çok teşekkür ediyoruz Ali Düşmez'e. Yine kura çekiminde bizlerle birlikte oldular burada. Sayın İsmail Erdem'e, Sayın Özcan Şefik Bey'e, Besim Yalçın'a da çok teşekkür ediyoruz. Ee, hayırlı uğurlu olmasını dileyelim tüm e, kulüplere bu kura çekiminin de sekiz, dokuz, on Şubat tarihlerinde oynanacak karşılaşmalar, maçlarda yine A Spor ekranlarında görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.